Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nulls Brawl oynuyoruz. Yanımda Edgar'cığım var. Merhaba Edgar. Merhaba abi. E, ne yapıyorsun? İyiyim abi. Ya abi ben hiç beğenmedim bu saç şeklini. Baksana Amerikan tıraşı yaptı o yandan. Evet. Öyle yapmış biraz. Neyse. Bugün Nulls Brawl oluyor, oynuyoruz. Yani hileli buraya gelmene sevindim. Sen hileyi pek sevmiyorsun herhalde. Yok abi, ben hileyi çok severim. Hatta kardeş arkadaşım Leon öğretti bana. Neyse. Bugün seninle şey oynayacağız. Büyük oyun. Şaka şaka, seninle oynamayacağız. Seninle bundan sonra oynayacağız. Tamam abi, kimle oynayacaksan görüşürüz. Max'le oynayacağım. Ha, tamam abi, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Max'imizi alıyoruz. Şöyle. İşte Max'imiz seç. Evet Max diyeyim. Bugün senle büyük oyun oynuyoruz. Tamam. Hadi başlayalım o zaman. Hop oyna. Ee, dur bekle. Bu değişik oldu. Ne yapıyorsun lan? Ayda videosu da çekeceğim bu arada arkadaşlar. Aha. Ay. Ay bir de çok geride başlatıyor ya. Şöyle kendime hızlı. Oo! Saldır. Dur. Kim vurdu? Kim vurdu? Abi kim vurdu? Dur. Abi bu sefer çok güçlü. Vallahi herhalde adam Crow'u çok seviyor. Hadi dedik ve wow. Selam. Şöyle. Abi hayvan gibi saldırıyorlar ama. Oo. Hayvan gibi saldırıyor.
Canım yenilensin. Aa, Crow. Crow kış. Abi kaybedeceğiz. Ya Max'in üzülmesini hiç sevmiyorum. Üzülüyor muydu? Ha, kaybettik. Kaybettik. Hadi görüşürüz. Evet. Eksi seksen beş. Bakalım yine. Böyle bir arı. Böyle olacağını hiç hatırlamıyordum. Biyoko. Yeni etkinlik. Biyok. Biko. Oha. Abi. O neydi kız? Bu arada Nulss Brawl olduğu için kasması normal diyecektim. Abi kaçıyor. Kaçıyor abi. Kaçıyor. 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 Görüyorum. Aha. Orada. Vallahi orada. Saldır. Dur. Abi git. Şöyle. Aha. Burada. Bak bir de klon çağırmış ya. Bak bak bak. Kaç kaç. Şöyle canım yeni için. Oh. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Aha aha aha. Burada. Hadi Bella, alırsın alırsın. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Aga mı? Aga ha. <laughs> İsme bak. Ya kaybettik ya. Şuna bak. Abi bu yeni. Ah. Max üzdünüz.
Bak. Aynı anda kızmışlar. Böyle bak. Öf. Bir seksen beş daha kaybettim. Görüşürüz Max'cim. Ben Edgar'ı alıyorum. Evet Edgar'cığım. Slasher. Artıyı elledim. Oha. Oha. Uhu. Evet. El Primo. Selam. Selam. Oo. Oo. Orada dur bakayım El Primocuk. Az önce kaybettik ama burada oha fena vuruyorlar. Fena vuruyor vuruyorlar. Kaç kaç kaç. Hadi görüşürüz. Cana bak lan. Ben böyle kaçayım. Kaç kaç kaç. Aha. Aha. Biraz vurayım. Şöyle. Aha. Kaç. Kaybettim ya. Nasıl olabilir? Uf, abi. Abi. Bu benim için çok kötü. Ben en iyi Amber'la oynuyorum ya burada. Amber de la Vega. Belle güncellemesinde gelen. Aha. Yuh. Arda arda. Şimdi gelin bakayım.
Şöyle kaça kaça biraz zaman geçirelim. Kazanacağız böyle. Bak bak. Ben buraya kaçtım. Şöyle kaç kaç kaç. Onlar için. Oha. Yok bu ne? Bu ne? Oğlum nesiniz lan? Eşkıya mısınız? Ne? Orada orada üç kez kaybettik arkadaşlar. Yani ben inanmıyorum. Bu videoda şey kazanamasak bile başka videolarda kazanacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.